Şu an yayını başlattım. Bir baksana, kontrol etsene gelmiş mi? Cenk bir Y T'den oğlum benim niye oyuna drop giriyor? Bir bakar mısın? Başlamış mı yayın? Belki de şarjım bitti. Ya da biz bittik. Ara bizi lütfen. Canlı. Nasıl başlamamış kanka? Basıyoruz, oynuyoruz. Yer F dört X T T Y bir M. Tabi oğlum öyle böyle böyle, böyle ban yemiyorum. Belki de şansım. Aynen kanka, minimum bir M. Bir de beş K mı oynatayım kanka? Kanka benim en azından bir iki tane gök satayım da param yanında param gözüksün veya gökleri elime alayım ya. Kim diyordu ona? Kirpi duvarlarını yakar. <laughs> Ayda sen ne diyorsun ama? Kapa da.
Efendim. Yok kanka. Sen biliyorum, sen gök çalıyorsun kanka, ben biliyorum seni. Kanka Levli yayında bak bakayım ne yapıyor, ne yaptırıyor ya. Levi on beş var ya. Hayır kanka, reklam saçmalama, reklam yaparsan ben yiyorum. Ben yiyorum ben, sen yemiyorsun. Ağırdım yok. Aynen. Ben Jack'ten başkasına ortak yapmam. Gök ediniyor. Kanka yok. Yaşıyor. Muhammed de. Kanka e, yemek annem köfte arası ekmek yapmıştı, onu yiyor. Yok kanka, önümde yiyor.
Bekle. Ee, Mehmet ikisin. Ben beşim. Bastım. Aldı kanka. Al beş kanma var. Oyna bir. Al kazandı kanka. Oyna bir. Sen birsin, ben dördüm. Aldım. Salak beş sen kaybediyormuşum. Mal. <laughs> Hı. At para. Muhammed. Evet kanka, beraber her türlü alıyorum. Hmm. Şu derece. Bak Allah. Hı. Hmm. Bekle, yayına sesini vereceğim. Bekle, yayına sesini vereceğim.
Bizi? Salak mısın sen?
Verdim kanka, verdim. Şu an verdim.
Verme kanka verme. Neyse. Çek oynatıyorum.
Anasını siktiğimin oyunu alt F dört.
<chuckles> Dur kanka ben şu sesi bir kapayım yayından da. Ha. Kanka lavuğun biri geldi tamam mı işte. Abi dedi bana dedi moderatör verir misin? Ben dedi moderatör olmak istiyorum. İlk defa yani hiç dedi moderatör olmadım dedi YouTube yayınlarında. Bana mod verir misin dedi. O zaman da yayında kanka <chuckles> o on kişi falan var.
<laughs> Bir anda hepsini banladım.
Ben kimin yayını izliyorum ya? <chuckles> on kişi falan var tamam mı yayında? <chuckles> Çocuğa modu bir verdi. <chuckles> Bütün yayını banladı amına.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bütün chat'i banladı kanka. Sonra nasıl oluyormuş lan o kadar oldu dedi. Çıktı kanka yayından.
<chuckles>
Anasını satayım. Var ya çocuk hala yayınında moderatör kanka biliyor musun?
Kanka adam adam bunlara e, diyor ki beş K say diyor.
Nasıl atacağım bilmiyorum. <laughs> Yok kanka beş yüz
Baksana ya, adam bunlara beş K
Kanka senin, sen, kanka senin şeyinde Ahmet de moderatör amına koyayım.
K mı? Yok ya. üç yüz doksan dört K falan. Ahmet neyi moderatör?
adı sayıyorum beş.
Ben de Ahmet'in infosuyla alakalı bir ayar var kanka. G üç ayarı.
<chuckles> Ahmet Dıt. Dıt.
<chuckles> Geçen yıl rastgele bakarken gördüm.
A- Ahmet, Ahmet Reis deneme on ikiden başka ayar kullanmıyor.
Kanka sen ikisin.
<chuckles> dört yüz K oyna kanka onlara.
Sen ikisin. E, sen ikisin, ben altıyım. Bastım.
Kim kazandı bakalım. beş kazanacak kardeşim, izleyin.
Ben aldım.
beş vallahi götten sikiyormuş. iki.
Zarda kesin hile var ya.
<laughs> Kaybedince benim kişilik.
Aynen moruk.
Cenk Roblox yine Squid Game.
Squid Game mi?
Squid Game gel.
Gireriz aslında da kanka ben çok oynadım onu. Biraz ara vermem lazım. E, tekrar eğlenmek için.
Kardeşim gel şuraya lütfen bak gel gel.
Belki ödüllü belki ödüllü oyun yap oyun açarım ya.
Hadi aç kanka hadi oynayak Allah için bak.
Aa doğrudan U V I P.
Hmm.
Sıfır param var. Bugünkü casus paramı çıkartırım hadi. Hadi Allah için açsana hadi F dört. Oynayalım beraber hadi. Hem yayıncı şey oynayalım.
Harbi lan bizim Tomo'da da var kanka U V I P. Bu da açar.
Ya to-, to-, Toma kanka Toma vermez Cimri orospu çocuğu. Sen kazansan verir mi sana?
<laughs>
Sen kazansan sana verir mi kanka?
Bakayım.
Biraz mantıklı düşün.
Ver kanka niye vermesin?
Hmm. Muhammed bekledim, Muhammed Ziyad geldi. beş K soyuyorum Muhammed, haberin olsun. Sonuçsun. Ben ikiyim. Bastım. Sen aldın kanka. Max attı amına koyayım. Sen beşsin. Ben dördüm. Bastım. Ben aldım. Oğlum dur da biraz katlayak. Onu amına oha. At. <laughs> Kanka Levican'da ya. Ondandır. Kim? Kim? Kim diyor lan? on ticaret attı. Kanka çocuk bir ne diyeyim, kaç diyeyim? Çocuk bir. Hayır, çocuk altı, ben ne diyeyim? Ben de yok iki dedim. beşim kanka. Sen altısın, ben de beşim, bastım. Sen aldın. iki emin var. <laughs> Birim Birem go beşim diyor. Sen beşsin, ben de dördüm. Bastım. Yine sen kazandın. Yani dört emin oldu. Hmm. Üçem oldu, pardon, üç emin oldu. Kanka gök vermem. E, kinas veririm istersen. Yok kanka. Gök vermem. İstiyorsan kinas... Banlandık. Hadi bakayım. Vallahi banlandım. Fark etti ki. Beni kim arıyor amına? Serhan arıyor lan. Dur bakayım ne diyecek. Efendim. Alo. Efendim.